Musa aleyhisselam zamanında şiddetli bir kuraklık olmuş. Yağmur yağmıyor. Bir peygamber üç defa yağmur duasına çıkıyor. Ya Rabbi rahmetini gönder. Otlar kurudu, hayvanlar susuz kaldı, insanlar perişan oldu diye yalvarıyor, yakarıyor. Cenab-ı Hak yağmur göndermiyor, rahmet göndermiyor, peygamberin duasını kabul etmiyor. Musa aleyhisselam niyaz ediyor. Ya Rabbi nedir hikmeti? Ben peygamberim, senden dua istiyorum, yağmur istiyorum, göndermiyorsun ya Rabbi. Nedir bunun hikmeti dediğinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki senin kavminin içerisinde birbirine haset eden, kıskanan, birbirlerinin dedikodusunu yapan insanlar var. Onları düzeltmediğin sürece ben size yağmur göndermeyeceğim buyuruyor. Yağmur duasına çıkıyor. Müslümanlar toplanmışlar. Yağmur duasına giderken gelmeyenleri eleştiriyor. Yağmur duasına giderken başka Müslümanın aldığı arabayı eleştiriyor. Beş vakit namaz kılan Hacı abi selam verdiğinde bu adamın benim yanımda ne işi var diyor.